Salatalık, kavun, karpuz ve kabakları böceklerden nasıl koruruz? Hadi izleyelim. Tohumları ekerken odun külü atarsak kök güçlü olacağından bitki hastalıklara ve zararlara karşı her zaman daha güçlü olur. Her bitkide olduğu gibi antifungal etkili soğan kabuğu suyunu ayda bir atarsak da bitki direncini hiç kaybetmez. Olası bir zararlı saldırısına karşı bitkiyi her fırsatta kontrol etmeliyiz. Alttaki yaşlı ve kurumuş yaprakları sürekli budarsak da zararlılar için en uygun alanları yok etmiş oluruz. Yine her bitkideki gibi sıra baş ve sonlarına reyhan, kadife gibi dost bitkiler ekersek hem böcekleri kaçırmış hem arıları çağırmış oluruz. Arılar bir taraftan tozlaşma yaparken bir taraftan da yaprak bitlerini yerler. Domates yaprağından yaptığımız karışımı da böcekleri kaçırması için yapraklara sıkabiliriz. Domates yaprağında bulunan solanin ve tomatin gibi doğal bileşikler yaprak bitleri için toksiktir ve bu karışım bitkiye zarar vermez. Buna benzer yapacağınız doğal karışımları açıklamalara yazıyorum. Söylediğim her şey kavun, karpuz ve kabaklar için de geçerlidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, takip etmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.